Bir daha. Geliyor geliyor. Aynen aynen geliyor.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin'den çok güzel bir görüntü, muhteşem bir röportaj ve esrarengiz bir video gelmiş oldu. Sizler için her zamanki gibi Kerem Bürsin ve Hande Erçel'den gelen muhteşem görüntüleri severek paylaşıyoruz. Ve paylaşımlarımız yine birbirinin ardınca geliyor. Sizler için olağanüstü kareleri paylaşmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzu sakın kaçırmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hanker çiftine özel paylaşımları izlemeyi sakın unutmayın. Sizler için muhteşem ve olağanüstü görüntüler yer alacak ki yine hayranlıkla izleyeceksiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.